Herkese tekrar merhaba. Aslında hem Ramazan için hem de bu virüsle olan savaşta ya da evde çok oturduğumuz için kilo vermeyle <laughs> ilgili olan savaşımızda geçen Perşembe günü size üç tane yaşam sisteminden bahsetmiştim. Yani aralıklı oruç, on üç on beş saat arası aç kaldığımızda vücutta neler oluyor? Faydalı, belki de dezavantajlı olarak. Daha sonra da otofaji, yine aralıklı oruç aslında ama on altı on yedi saat kadar aç kaldığımızda vücudumuzda faydalı ya da dezavantajlı neler olabilir? Bunları konuştuk. En son olarak da O M A D, yani One Meal a Day, günde tek öğün yediğimiz zaman vücudumuzda iyi ya da dezavantajlı yine olabilecek neler olacak, bunu konuştuk. Eğer siz de hem Ramazan sebebiyle hem kilo vermek için hem de daha sağlıklı olmak için eğer bu üç tane diyet ya da yaşam sistemini merak ediyorsanız, bu oruç sistemlerini merak ediyorsanız şu anda doğru videoda değilsiniz. E, çünkü o konuyu aslında Perşembe günü konuştuk. Bugün bu oruçları yapıyorsanız ya da bu diyetleri ya da bu yaşam sistemini uyguluyorsanız yemek yediğiniz öğünler neler yemeniz lazım ya da hangi saatlerde yemeniz lazım? Bu konulardaki kendi tavsiyelerimi size söyleyeceğim. Bugün bunları konuşacağız. Ama eğer bir önceki videoyu izlemediyseniz ve bu üç tane oruç, diyet sistemi, yaşam sistemini bunları merak ediyorsanız mutlaka lütfen şuradaki e, linke tıklayın ya da aşağıdaki linke tıklayın. Bir önceki videoya gidin çünkü bu gerçekten çok önemli bir videoydu diyorum ve şimdi neler yememiz lazım bu konuya geçebiliriz. Başlayalım. Herkese tekrar merhaba. Ben Akın Saatçi. Esas mesleğim pilates eğitmenleri yetiştirmek. Polestar Pilates Türkiye'nin lisans sahibiyim. Fakat aynı zamanda tabii ki sporcu olduğum için, milli bir sporcu olduğum için, sağlıklı yaşamayı seven bir insan olduğum için sizler için ve bu YouTube kanalı için mutlaka her hafta yurt dışında yapılan yeni araştırmaları ya da eski araştırmaları okuyorum, anlamaya çalışıyorum, basite indirgiyorum ve sizinle beraber bu araştırmaları fikir alışverişi yaparak tartışıyorum. Bir önceki videomuzda konuştuğum gibi bu diyet sistemlerini, oruç sistemlerini konuşmuştuk. Bugün de çok fazla soruyorsunuz hocam, anlıyorum bu oruç sistemlerini uygulamak istiyorum. Tek öğün yapıyorum, on yedi saat yapıyorum ama ne yemem lazım, ne zaman yemem lazım? Bunlarla alakalı bazı araştırmalar yaptım. Hemen sizinle paylaşabilirim. Kendim zaten hep size bahsediyorum. Ben kalori hesabına hiç inanmıyorum. Yani e, neden kalori hesabına inanmıyorum? Çünkü mesela bir yüz gramlık bir diyet bisküvinin içerisinde kırk beş gram karbonhidrat var ki bu aslında baktığınız zaman çok yüksek. Daha önceki bu diyet sistemlerini ya da oruç sistemlerini konuştuğumuz zaman şekerin yükselmesi bu virüsle savaşımızda bizim için çok dezavantajlı. O yüzden şekerimizi hep düşürmek istiyoruz. Kilo vermek istiyorsak hep şekerimizi düşürmek istiyoruz ya da vücudun kendi kendini tamir mekanizmasını, otofaji sistemini aktif etmek istiyorsak, daha iyi kullanmak istiyorsak yine şekerimiz çok yükselsin istemiyoruz. O yüzden ketojenik beslenme, burada da yine geçen videoda bahsetmiştim, bu ketonların yükselmesini istiyoruz. Bunun olması için de çok aşırı karbonhidratlı beslenmiyor olmamız lazım. Kalori soruyorsunuz, kaç kalori almam lazım diye. Ben de o zaman size şöyle bir soruyla cevap vermek istiyorum. Hangisini tercih ederseniz, bir diyet bisküvi ya da bir demeyeyim yani yüz gramlık bir diyet bisküvi içerisinde kırk beş gram karbonhidrat var. Ve bu hani hiçbir işinize yaramıyor. Onun yanında mesela yüz gram bir avokado düşündüğünüz zaman sadece iki gramı liflerin dışında kalan iki gramlık bir karbonhidrat var. Yani bunu yediğiniz zaman, avokado gibi yağlı bir besin yediğiniz zaman bunun içerisinde mesela yüz altmış kalori var bir avokadonun içerisinde. Bu istediğimiz ketonlara girmeniz aslında, yani yağları yakmaya başlamanız çok daha hızlı. Çünkü içerisinde ne kadar az karbonhidrat varsa vücudumuzdaki şekerden o kadar hızlı kurtulabiliriz ve ketosis dediğimiz yağları yaktığımız sisteme o kadar hızlı gelebiliriz. O yüzden diyet de yapmak istiyorsanız, yani kilo vermek için bu oruçları uygulamak istiyorsanız ya da sağlık için yapmak istiyorsanız, virüsle savaşmak için yapmak istiyorsanız her seferinde size tavsiye edeceğim yiyecekler kalorisi ne diye bakıp da kalorisini hesaplamaya çalışmayın. Onun yerine içinde ne kadar sağlıklı yağ var buna bakmaya çalışın. Ee, sorduğunuz sorulardan bir tanesi de sabah, öğlen, akşam eğer tek öğün yapıyorsak ya da on yedi saat yapıyorsak hangi öğünleri yiyelim? Tabii ki aslında bunun pek bir önemi yok. Bunu kendi vücut saatinize ve kendi psikolojinize biraz bakmanız lazım. Ben eğer tek öğün yapmaya çalışıyorsam ki bu aralar aslında bir buçuk öğün yapıyorum diyebiliriz. Yani genelde saat üç dört gibi yemek yiyoruz ve açıkçası akşam da yine böyle salata, meyve ya da kuru yemiş gibi sağlıklı yağlardan ve sağlıklı karbonhidratlardan beslenmeye çalışıyoruz. Ben açıkçası tek öğün yapmaya çalıştığım günlerde asla ve asla sabah ya da öğlen yapamıyorum. Çünkü mutlaka akşam acıkıyorum. O yüzden yine vücudunuzu ve kendinizi dinlemeniz lazım. Tek öğün yapacaksınız. Hangi öğün yemem lazım diye soruyorsanız hangi öğünde kendinizi iyi hissediyorsunuz mutlaka buna bakmanız lazım. Ben genelde akşamdan akşama yediğim zaman kendimi daha iyi hissediyorum. Geçen videomu mutlaka bu konuda izleyin. Bir öğün yani yirmi dört saat açlık olduğu zaman vücutta ne iyi şeyler oluyor ve ne kötü şeyler olabilir. Bunlara bakın. on altı on yedi saat aç kaldığınızda vücudunuzda ne iyi şeyler oluyor, tamir oluyor. Bunlara mutlaka bakın. Ya da on üç on beş saat aç kaldığınızda vücutta nasıl iyi gelişmeler oluyor. Lütfen bir önceki videoya gidip mutlaka buna bakın. Peki onun dışında e, mutlaka yediğiniz yemeğin içerisinde fermante ve probiyotik bir şeyler olması lazım. Geçen haftaki videomda size bu virüsle olan savaşta neler yememiz lazım, bununla alakalı bir araştırma koymuştum.
Bu araştırmada da yirmi kişiye beş gün boyunca besinlerinden, yani e, tabaklarından, yemeklerinden beş gün boyunca bütün fermante yiyecekleri çıkarmışlar. Yani işte turşu olabilir, kefir olabilir ya da evde kendi yaptığınız yoğurt olabilir, elma sirkesi olabilir. Bunların hepsini çıkarmışlar ve bağışıklık sistemlerinde düşüş gözükmüş. Tekrar diyetlerin içerisinde, yemeklerin içerisinde bu probiyotikleri ve fermente yiyecekleri tekrar koyduklarında bağışıklık sistemleri tekrar güçlendiği gözükmüş. O yüzden mutlaka diyetinizin içerisinde fermante yiyecekler, bu işte dediğim gibi elma sirkesi olabilir, turşu olabilir, kefir olabilir, bu tarz sağlıklı yiyecekleri mutlaka eklemeyi unutmayın. Protein tabii ki mutlaka ve mutlaka almanız lazım. Bir sürü sebebi var. Bir, kendinizi güçsüz hissedersiniz ve virüsle olan savaşınızda yenik düşebilirsiniz. İki, kas oranınız gittikçe azalmaya başlar. Egzersiz de yapsanız yine de protein almazsanız kas oranınız azalmaya başlar. Kas oranınız azalırsa doğal olarak yağ oranınız artmaya başlar. Çünkü metabolizma hızınız düşmeye başlayacağı için aynı sporda yapsanız, aynı yemekleri de yeseniz evde oturduğunuz yerde bu proteinleri yemediğiniz için kilo almaya başlayacaksınız. Ne kadar protein almanız lazım? Eğer ekstra ekstra kas yapmaya çalışmıyorsanız, fazla fazla egzersiz yapmıyorsanız, evde oturuyorsanız vücut kilonuzun mesela bire biri ya da biraz daha düşüğü sıfır nokta sekiz çarpı gram kadarıyla, yani ben mesela seksen kilo birisiyim, yetmiş gram bile alsam herhangi bir kas kaybına uğramam, evde normal sağlıklı bir şekilde yaşarım. Ama eğer evde oturuyorum ve Akın Hocam senin egzersizlerini izliyorum, o yüzden YouTube'daki videolarını yapıyorum, egzersizleri yapıyorum, daha fazla proteine ihtiyacım var, kaslanmak istiyorum diyorsanız biraz daha üstüne çıkabilirsiniz. bir nokta dördü kadar yapabilirsiniz. Yani kilonuz çarpı bir nokta dört eşittir çıkan sayı gram olarak, yani seksen kiloysanız yüz gramlara kadar falan bir protein alabilirsiniz günlük. Daha bu ketosis dediğimiz geçen videoda bahsettiğimiz ya da bu ketojenik beslenmeye daha yakın olmak istiyorsanız aldığınız kalorilerin yüzde ellisi yüzde altmışı faydalı yağlardan gelmesi lazım. Bu bahsettiğimiz avokado gibi, zeytinyağı gibi, e, tereyağı gibi. Hemen bu e, mesela tereyağı zararlı bir şeymiş gibi düşünmeyin. Tabii ki kaşık kaşık tereyağı yemeyin ama mutlaka birazcık besininizin içerisine, diyetinizin içerisine bunu birazcık yerleştirin. Ya da süt ürünleri size çok iyi gelmiyorsa, faydalı gelmiyorsa size, işte gaz yapıyorsa, rahatsızlık yapıyorsa demek ki intoleransınız var. Ee, eğer bu süt ürünleriyle alakalı videomu izlemek isterseniz onu da buraya tıklayıp görebilirsiniz ya da aşağıdaki linkte bulabilirsiniz. O zaman da onun yerine Hindistan cevizi yağını mesela kullanabilirsiniz. Ben mümkün olduğu kadar günlük diyetime mutlaka ya Hindistan cevizi yağı ya işte zeytinyağı ya da işte o gün eğer bu e, avokado ile besleniyorsak o tarz sebzelerin, meyvelerin yağlarını kullanmaya çalışıyorum. Onun dışında da tabii başka ne yemeniz lazım? Karbonhidrat tabii ki sıfır ve sıfır olmayacak. elli gram net karbonhidrat almanız lazım günlük. Bu karbonhidrat tabii ki böyle bir e, tatlıdan ya da ekmekten değil de onun yerine yine sebzelerden, meyvelerden almaya çalışın. Sonuçta meyvelerin içerisinde de e, şeker var. Daha nispeten daha sağlıklı şeker ya da bazı sebzelerin içerisinde mutlaka yine karbonhidrat var. Benim size bir tavsiyem daha, özellikle benimle beraber YouTube'da bu egzersiz videolarını yapıyorsanız mutlaka potasyum almanız lazım. O yüzden mesela muz gibi bir şey diyetinizin içerisine ekleyebilirsiniz.
Patates gibi bir şey diyetinizin içerisine ekleyebilirsiniz. Ama mutlaka yeşilliği eksik etmeyin. Geçen hafta paylaştığım videoda size işte A vitamini, E vitamini, C vitamini, tabii ki şu anda güneşten alabiliyoruz çok şükür. D vitamini, bu tarz vitaminleri de diyetinizin içerisinde besinle ya da güneşle eklemeniz gerektiğinden geçen hafta bahsetmiştim. Ama ne kadar çok salatalık, yeşil sebze yerseniz o tek öğününüzde bu bahsettiğimiz proteinler ve karbonhidratlar zaten bunlarla beraber geleceğini hayal ediyoruz. O zaman çok daha sağlıklı olacaksınız. Bazı takipçilerim diyor ki mesela tek öğün yapıyorum ve tek öğün yapacağım zaman hiç açlık hissetmediğim için bir şey yemek istemiyorum. Yine geçen perşembe günkü çektiğim, bu tahtada çektiğim, bu yazıları anlattığım videoda bunu gösterdim. Aslında bu yirmi dört saate yaklaştığınız zaman ya da geçtiğiniz zaman orada böyle bir dinginlik geliyor. Orada böyle bir mutluluk geliyor size. Artık açlık hissi gitmiş oluyor. Ama bu ketosis dönemine girdiğiniz zaman okey, aç değilim o yüzden yemek yememe gerek yok demeyin. E, o zaman kendinize zarar verirsiniz. O zaman virüslerle savaşamazsınız ve hasta olma ihtimaliniz çok yükselir. Mutlaka yirmi dört saati geçseniz bile oturup bu bahsettiğim en kötü sıfır nokta sekiz çarpısı kadar protein, elli gram net karbonhidrat, mutlaka bol bol yeşillik, oradan alacağınız faydalı karbonhidratlar, oradan alacağınız işte avokado gibi alacağınız faydalı yağlar, zeytinyağlar, bunları mutlaka tüketin. Geçen bir takipçim söylemiş, yirmi dört saatte, hem de bir kadın takipçim, evde spor yapıyorum, yirmi dört saatte bir besleniyorum ve o beslendiğimde de sadece e, protein tozu tüketiyorum demiş. Aman tanrım dedim, yani eğer benim kardeşim olsaydı herhalde kafasına şu kalemi fırlatıp kafasından böyle vururdum. O yüzden lütfen böyle bir şey yapmayın. Sağlıklı, kalorisine çok bakmadan iyi, faydalı besinleri mutlaka o tek öğününüzde tüketin. Peki, çok teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalı takip etmiyorsanız lütfen kanalı takip etmeyi bir düşünün ve arkadaşlarınızla aşağıdaki paylaşma butonundan paylaşmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Daha önceki antrenman videolarımız için buraya tıklayabilirsiniz ya da dik duruş videolarımız için buraya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.